Hayır hayır, baştan oku, düzgün oku. De babaanne sana dua okuyacağım.
Babaanne sana dua okuyacağım. Sessiz ol, beni dinle.
Euzubillahim.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad. Ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Bir de Subhaneke'yi de oku babaannene.
Subhaneke Allahümme.
Bana bak, sesli oku ve Allahu Ekber de.
Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebareke esmuk ve teala cedduk ve la ilahe gayruk.
Amin de.
Amin.
Babaanneme hediye ettim de amin.
Babaanneme hediye ettim. Amin.
Amin. De babaanne beni duydun mu?
Amin. Babaanne beni duydun mu? Evet kızım.
Evet mi dedi?
<laughs>
<laughs>